İşte bu kadar. Limonumu keseceğim. Maydanozum tamam. Mis gibi. Şuna da biraz koyarım. Perşeşim ne oldu perşeşim? Perşeşime. Oh maşallah. Olmuş. Oh ellerime sağlık vallahi. Maşallah elime. Neredesin sen? Neredesin?
Millete haber ver dedin ya anne.
Zaten bir iş söyle arkandan ağla. Hadi çabuk, milletin midesi birbirine yapıştı. Hadi. Saat kaç oldu? Allah Allah.
Tamam anneciğim, tamam.
Tamam tamam. Hiçbir şey tamam da her şey yarım, her şey eksik. Ay kızım niye onu götürdün? Bardağı çanağı götürsen Allah Allah. Çabuk çabuk çabuk.
Buyurun.
Demek bu odayı sana verdiler.
Evet.
Benim hakkımda ne biliyorsun?
Kartal'ın, Balkan Bey'in ve Ceyda'nın annesi olduğunuzu.
Başka?
Başka bir şey bilmiyorum.
Bense senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Neyse. Bu akşam ailecek yemek yiyeceğiz. İyi bir misafirperver olarak bizler misafirlerimizi soframıza buyur ederiz. Ev sahipliğimizi gösteririz. Tabii misafirler de misafirliğini bildiği sürece. Seni de soframızda görmek istiyorum. Bedenin Ceyda ile aynı gibi. Odasına gidip istediğin kıyafeti al ve giy.
Buna hiç gerek yok.
Var. Herkes hazır olmak üzeredir. Sanırım sana haber vermeyi unutmuşlar. Acele etsen iyi olur. Herhalde onca insanı sofrada bekletmek istemezsin, değil mi?
Bizler dostlarımızı uzakta tutarız zarar görmesinler diye. Düşmanlarımızı da yakında zarar vermesinler diye. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ağır ağır, yavaş yavaş tadını çıkarmak gerekir.
Hayat bazen öyle insafsız ki küçük bir boşluğundan yakalar, hissettirmez en zayıf anında seni ta yüreğinden yaralar.
Ellerin kolların bağlansa da, başında kasırgalar kopsa da, sen tüm gücünle karşı koysan da, seni acımasız sevdaya salar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Haklısın, biraz geç karşılaştık. Oysa hiç konuşmadan anlaştık. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz senle sözleri susarak aştık. İnsan acılarla kıvransa da ve o aşkta bir daha doğsa da, dünyasını yeniden kursa da, düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın İnsanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.